Evet Eray Hocam, biz bir arada kalmıştık ama bugün bunu aktarmak önemliydi. Yani siyasetin söylemi, muhalefetin söylemlerini Ali Saydam da az önce dile getirdi ama bugün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bütçe görüşmeleri esnasında Milli Savunma Bakanlığı önümüzdeki dönemde yine bu tahrik ve kışkırtmalar ne yazık ki yaşandı. Burayı da anlatalım istedik. Şimdi siz harekat, olası bir harekat ilk olarak nereden başlar? Buna bir virgül koymuştuk. Biz buradan kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, Tel Rıfat ve Münbiç alanları bence ilk etapta. Daha önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği yerler.
Siz Tel Rıfat ve Münbiç diyorsunuz.
Ve Münbiç, yani şöyle olabilir, yani eş zamanlı olarak Tel Rifat'a aslında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin girmesine bile gerek yok.
Tel ilk olarak Ayn el Arap değil.
Yani Özgür Suriye Ordusu güçleri bir günde burayı rahatlıkla temizler. Münbiç de aynı şekilde. Yani şöyle olabilir. Hani bir taraftan eş zamanlı olarak Tel Rıfat ve Münbiç'e girilirken aynı zamanda Aynel Araba'da el atılabilir. Yani neden? Çünkü doğudan batıya geçiş, batıdan doğuya geçiş mümkün olduğu gibi kuzeyden güneye de ve Tel Abyad'dan Ayn el Arap bölgesine de 3 yönden temizlik operasyonu başlatılıp merkezde birleşebilir.
Şimdi daha ziyade herkes Ayn el Arap'ı merak ediyor. Ali Saydam da onu sordu. Arkadaşlar görüntüler vardı geçmişten, çok yakın zamandan da bizim muhabir arkadaşlarımız o hendekleri görüntülediler. O kaçış dahası var.
Ama dahası var. Onları ben de anlatacağım. Evet, gör.
Var mı? Biz bir görüntüleri verelim.
Bir görelim.
Nasıl yerlerden bahsediyoruz?
Evet. Şunun kalınlıklarına bakın. Lütfen şunların kalınlıklarına bakın. Birazdan bir şey söyleyeceğim çünkü.
Bu betonların kalınlıklarına mı bakacağız?
Bakın bunlar, evet, betonların kalınlığı.
Lafarge yapıyormuş.
Şimdi ilerleyen görüntülerde de var.
Fransız bir şirket var.
Evet bakın şu yukarıdaki şu kalınlık.
Hocam bunların sponsorları var. Beton sponsoru.
Var var. Lafarge. <laughs> İşte.
Lafarge.
Lafarge tabii.
Artık yargılandı değil mi?
Yani artık aleni söyleyebiliriz yani hani.
Ceza da aldı. Aleni bir biçimde artık söylüyoruz.
Ve bunlar bakın birer mühendislik aklı almış ve kendileri yapmıyor bunu. Bunu gelip işte o Lafarge'ın falan adamları gelip yapıyorlar.
Yapamazlar mı? O kadar zor bir şeyden bahsediyoruz.
Yapamazlar efendim bunu.
O
Çünkü bunun belli bir
Kilometrelerce uzunluk mu?
bölgede o kadar şey mümkün değil.
şöyle değil.
Finansal olarak da yapmak mümkün değil.
Durdurabilir misin? Geri geç. Bir geri gelir misin lütfen?
Tahmin ettiniz değil mi arkadaşlar nerede duracağım?
Bir geri gelin. Bir şey söyleyeceğim şimdi de.
Tamam, gelecekler şimdi.
Az geri bir rica edeyim.
Ayarlıyor onlar.
Gel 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 gel. O yukarıdaki şeyi. Hah dur. Şimdi bakın şunun kalınlığına bak. Bakın bu önemli. Şimdi Türkiye bir nüfuz edebilir bomba, nüfuz etkili bomba geliştirdi.
Ne açıdan?
Adı bu NEB diye geçiyor. NEB, nüfuz etkili bomba.
Ne nüfus?
Bunun ağırlığı 870 kilogram. Ve bu hava harekatında kullanıldı. Evet. Nasıl geliştirildi bu?
Ya bu da mı menzili ne kadar bu kadar ağır bir bombanın? Bizim sınırımızdan atılıp oraya ulaşabiliyor ama.
Menzil içerisinde, yani neticede tabii rahatlıkla ulaşabiliyor. Yani birkaç yüz kilometre. Hani menzil problemi yok Türkiye'nin bu anlamda.
Ha, teknolojiyi de gösteriyor.
Evet.
O ağırlıkta bir bombanın o kadar yüksek menzilde atılması.
Ama bu bombanın asıl teknolojik üstünlüğü 210 santim Betonu
2 metre.
2 metre 10 santim. 210 santim betonu deliyor.
Biz bunları kullandık mı bu harekatta?
Kullandık. İşte onu diyorum. O yüzden bunlar geçen seneki fotoğraflar. Artık bunlar darmadağın olmuş vaziyette.
Bu 1 metre falan yok yani bu kalınlık.
200 bu mu?
Evet. 1 metre.
Yani bunun yaklaşık 1, 1.10, 1.20 filandır.
Şu tişörtten buluyorum tahminim.
Yani bu çok da şey değil ama efendim?
1 metre civarında. 1 metre civarında.
Evet, 1 metre. Türkiye'nin geliş ve tamamen milli unsurlarla, yani milli teknolojiyle geliştirildi bu bomba.
5 tane kalas. 12'lik. 6, 16.
870 kilogram ağırlığında, 2 metre 60 santim uzunluğunda ve zırh
Çelik var.
Var.
delme, yani beton korganlar için geliştirildi.
Demir çubuk var.
Kabiliyeti de 210 santim. Şöyle çalışıyor.
Yani herhangi bir bomba bu kalınlıktaki betonu delemez.
Delemez.
Türkiye'nin kendi şartlarıyla milli yerli bizim şu an gelişti.
Şu an geliştirdiğimiz deliyor. Evet. Bakın delemez. Normal bir bomba. Ha
Hangi kurum
Bak
şu
geliştirdi?
Hitler 2.
bir geri gelir misin?
Dünya Savaşı'nda bu kalınlığı delemedi mesela.
Lütfen orada kalın da bir şey göstereceğim.
Hitler yaptılar bunu.
Bir betonda bir kalalım.
Evet, o betonda kalın da bakın nasıl çalışıyor.
Orada Eray Güçlüer bize daha net
Şeyi
Kıymetli izleyicilerimize anlatalım.
anlatmak istiyor.
Hani Türkiye teknolojide, ha teşekkür ederim.
En iyi tek.
Ha çok iyi oldu bu. Bakın. Şimdi bu bombanın, ne denen bombanın bir özelliği var. Uç kısmı, yani o sivri kısmı. O sivri kısmı bir çeliğin dayanıklılığının 100 katına ulaştırıldı. Bu bir mühendislik.
Geliştiriliyor yani.
Bakın bir çeliğin dayanıklılığının 100 katı dayanıklılığa kavuşturulmuş bir alaşım yaptı Türkiye.
Karbon mudur acaba? Karbon çelik bir şey.
Yok yani daha özel bir şey kullandılar. Neydi onun ismi?
Hocam çok teknik detaya girdik artık, onları da soruyoruz.
Yani artık şöyle, hani onu tam <laughs> ifade etmeyeceğim de özel bir
Orada bir kimyasal çalışma var.
alaşım kullanıldı yani orada. O işte bu bir mühendisliktir, bu bir teknolojidir. Bakın bir çeliğin 100 katı diyor. Şimdi bu ne işe yarıyor? Geri kalan şey uçuş şeyleri, kanatçıkları ve patlayıcı bulunan deposu.
Kabiliyet.
Füze, o bombanın. Şimdi nasıl oluyor biliyor musunuz? Şimdi bakın, teşekkür ederim. Şu çok güzel oldu. Şimdi betonun, dikkat edin, üstünde ne var? Toprak var. Yaklaşık 1-1,5 metrelik bir toprak var. Beton bunun altında, korugan. Ve bunun da işte şey söylediği gibi 1 metre civarında bir kalınlığı var bunun. İşte 3 kalas kunda o 30'ar santimden 90-100 santim filan.
4-5 kalası.
Şöyle çalışıyor bunun çalışma sistemi. Uçak burayı tespit ediyor. Atılıyor. Atıldığı zaman ilk etapta normal bombalar ilk etapta toprağa çarpar çarpmaz patlar. Yani satıha çarpar, hassas tapadır bunlar. Patlar ve üzeri etrafında kim varsa, yani tesis varsa tesisi yok eder, terörist varsa teröristi yok eder, cephanelik varsa onu ama toprak üzeri.
Ama toprak yüzeyinde. Burada teröristler yerin altında.
Burada buraya etki etmez.
Buraya etki etmez. Şimdi o Türkiye'nin kullandığı onun şeyi var. Amerika'daki karşılığı Mark 82 denen bir füze sistemi var. Biz hep bunu Amerika'dan alıyorduk ve çok pahalıydı. Yani şimdi bizimkiler onlardan daha iyi bir bomba geliştirdiler. Şöyle ilk başta bu akıllı bomba satıha çarpınca patlamıyor.
Ya.
Patlamıyor. Hatta ben görüntülerini izledim. Alev bile çıkmıyor.
O toprağa karşı dayanıklı.
Evet. Neden?
Amacı betona ulaşmak.
O uç kısmı çünkü çeliğin yaklaşık 100 katı dayanıklılığa sahip olduğu için o tapa şeye çarptığı zaman, satıha çarptığı zaman patlamıyor. Nereye kadar? Şu betona gelinceye kadar. Betona gelince betona belli bir miktar giriyor ve patlıyor. Patlayınca şöyle bir şey oluyor.
Betonu dağıtıyor o zaman.
Şöyle dağıtmıyor aslında. Şöyle bir şey oluyor. Bu betona çarptığı yerde huni şeklinde, bakın ucu şöyle ya. O mekanizma harekete geçiyor şu huni şeklinde. İçerideki patlayıcı patlıyor ama dışarıya çıkmıyor. Füzenin dışına çıkmıyor. O huninin uç kısmındaki bir noktaya yöneliyor. Ve tabi bunlar mili mili saniyeler içerisinde oluyor.
Basınç oraya doğru yani. Patlama basınç.
Ve bir noktadan, yani çarptığı yerdeki bir noktadan yaklaşık işte 2 küsür metre, yani 210 santimlik bir betonu delecek kadar büyük bir enerji ve basınç yayıyor. Bu basınç şunu deliyor. O içindeki olan o büyük yüksek sıcaklıklı patlayıcı da bir magma gibi, bir lav gibi bunun içine akıyor.
O zaman şunu sorayım.
Bunun içine akınca da içinde terörist varsa etkisiz hale geliyor. Cephane, malzeme, silah varsa
Mühimmat varsa?
Tahrifatı daha geniş oluyor.
da eriyor. Öyle bir durum.
Şöyle, harekat başladığında teröristler hep bu sığınaklara mı kaçıyorlar?
Bunlara, evet bunlara.
O zaman çok saçma bir soru da olabilir. Kara harekatına ihtiyacımız kesinlikle yine var mı?
Var, var. Neden var? Şunu,
Diğer mesela dışarıda kalanlar ne yapıyor? Yerleşim yerlerine mi kaçıyor?
Şimdi hala bütün zemin böyle düzlük alan değil.
O zaman
Dağlık alan olduğunuzu düşün.
ama Suriye'de çok dağlık alan
Özellikle
yok şöyle
yok.
diğer taraf
avukat bey şöyle ifade edelim. Şimdi tabii bunların bir bölümü burada. Ama şimdi 184 terörist diyor ya. Şimdi bunlar gerçek rakamlar. Çünkü 2 gün sonra bakın envanteri çıkarılarak ifade edildi. Çünkü yer unsurları gidip bunları tespit ediyor. Ama dediği gibi yerleşim yerlerine kaçan teröristler var. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri biliyorlar ki yerleşim yerlerini vurmuyor. Yani sivil hassasiyeti olduğu için. Şimdi bunlar geri dönüyorlar ondan sonra. Döndükleri zaman bir bakıyorlar ki burada her şey darmadağın.
darmadağın.
Yani yiyebileceği yemeği kalmamış. Kullanabileceği silahı, mermisi yok. Bombası yok. Telsizi yok. İrtibatı yok. Ama geliyorlar.
Geri dönüyorlar.
Yani geri dönüyorlar.
Onlar için mi yoksa meskul mahal çatışması için mi harekat, kara harekatı olacak?
İşte ya şimdi bunların görevlendirildikleri sözde bölgeler buralar.
Dolayısıyla kendi görevlendirdikleri bölgelere geri dönüyorlar. İşte Türkiye'nin de stratejisi şu. Ben işte harekatı o yüzden bu bölümünü son olarak anlatmak isterim. Teröristlerin olası geri dönüşlerine karşı ordumuz buraları vurduktan sonra kara harekatı yapılırsa, bakın ciddi bir direniş karşılaşmadan, evet artık şey yapabiliriz.
Hatta haritaya bir bakalım arkadaşlar yeniden.
Yani ciddi bir direnişle karşılaşmadan çok kısa sürede kara unsurlarımız bölgeye hakim olur. Zaten hava harekatının amacı da budur. Sahanın yumuşatılması, sahanın şekillendirilmesi. Ve bunlar vurulduktan sonra olası geriye dönebilecek teröristleri de kara unsurları etkisiz hale getirecek ve tam bir temizlik olacak.
Biz artık kara harekatından tamamen bahsedebiliyoruz.
Burada
Sadece zamanlamasını bilmiyoruz.
süre zamanı belirleyen ne var?
Kesin diyoruz.
Gördüğümüz kadarıyla Dışişleri Bakanlığımız gerçekten gerekli siyasal zemini oluşturmuş. Anladığım kadarıyla devletimizin bürokrasisi ta Cumhurbaşkanımıza kadar gerekli siyasi zemini oluşturmuş. Yalnız şöyle bir şey var, bir ayrıntı var. Bunu sadece burada açıklıyorum. O da şu, bakınız şimdi her bir vuruşta dışarıdan fotoğraflar, analizler yapıldığı zaman yani %80-90 oranında hedefleri tespit edebiliyorsunuz.
Şöyle açayım şurayı.
Ama her bir vuruşta da içeriden teröristler çıkıyor. Yani hiç ummadık yerlerden, çıkış yerlerinden teröristler çıkıyor. İşte bunlar yeniden tespit ediliyor. Dolayısıyla sahada artık tamamen bütün terörist unsurların bulunduğu yerler tespit edilip vuruluncaya kadar şu anki süre devam eder. Yani bu hava harekatı devam eder, SİHA'lar devam eder, topçu füze sistemlerinin atışları devam eder.
Hava harekatı.
Artık şuna en son Genelkurmay karar verir. Evet, saha kara unsurlarımızın girmesine müsait. Kara unsurları girdiği zaman minimum direnişle karşılaşır. Minimum zayiat veririz ya da hiç zayiat vermeyiz. İdeal olan budur. Buna karar verinceye kadar bu harekat şu anki şekliyle devam eder. İşte bunun ne kadar süreceğini şu an kestirmek güç.
Peki.
Ama çok da uzun sürmez diye düşünüyorum.
Sürmez. Peki siz Dışişleri Bakanı'nın Sayın Çavuşoğlu'nun söylemlerini dile getirdiniz. Ben programı açarken Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün yaptığı açıklamadan bahsettim. Birkaç başlıklı ama neler söyledi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan? Bir de tekrar kendi sesinden bir dinleyelim, hatırlayalım. Onun üzerinden konuşmaya devam edelim.
Bu saatten sonra bizim için tek bir ölçü vardır. Tek bir sınır vardır. O da kendi ülkemizin, kendi vatandaşlarımızın güvenliğidir. Bu güvenlik nereden başlayacaksa oraya kadar gitmek en meşru hakkımızdır. En başta kendi güvenlikleri için binlerce kilometre öteden gelip fütursuzca güç kullananların bu hakkımızı anlayışla karşılamaları gerekiyor. Birkaç gündür uçağımızla Topumuzla, SİHA'mızla teröristlerin tepesindeyiz. İnşallah en kısa sürede tankımızla, askerimizle, bizimle birlikte yol yürüyen ve yürüyecek olan dostlarımızla birlikte hepsinin de kökünü kazıyacağız. Bunu da böyle bilin.
Hadi bir de bugün grup toplantısında Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını da bir hatırlayalım. Daha derli toplu bir değerlendirme yaparız. Onu da bir dinleyelim.
19 Kasım 2022 gecesi icra edilen Pençe Kılıç Harekatı Türkiye'nin ve Türk milletinin hukuki ve meşru bir hakkıdır. Buradan teröristlere ve destekçilerine açık açık sesleniyorum. Ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi müstahak olduğunuz sonuçlarla billahi yüzleştireceğiz. Taviz yoktur. Teslimiyet yoktur. Geri dönmek yoktur. Geriden bakmak yoktur. Hakkımızı, hukukumuzu ve huzurumuzu çiğnetmek asla söz konusu olmayacaktır.
Evet, Sayın Devlet Bahçeli'nin sözleri böyleydi.
Helal olsun.
Herhalde dillere slogan olacak nitelikte bugün grup toplantısında.
Kandil'in dağlarına yazılması lazım.
Yani bunun üzerine şarkılar yazılır.
Evet.
Bakın ben size
Bunda bir, evet,
Marş
söyleyeyim yani.
bundan bir rap
yazılır değil mi?
Bunlar çok çok evet, iyi bir rap çıkar yani.
çıkar yani. Ölünüzü, dirinizi, havada, karada falan. Devam et, denizde.
İyi bir rap şarkısı olur yani.
Değil mi?
Evet.
Yani mekan yer.
Teşekkür ediyoruz Bahçeli'ye. Gerçekten yani bu dönemde bir devlet adamı olarak inanılmaz bir bütünleştirici, gerçek bir devlet adamlığı rolü üstlenmiştir.
Dirayet gösteriyor.
Hadi biz bu kısmı biraz
Evet, evet.
Mükemmel. Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne büyük bir moral,
değerlendirelim.
Moral vermiştir.
terör örgütlerine de büyük bir korku
Tabii.
Korku keşke diğer bir takım muhalefet partilerine de
salmıştır bu.
Onlara da bakacağız.
evet, örnek olsun diyelim.
Kim ne söyledi bugün, Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları var.
Sayın Devlet Bahçeli'nin de böyle enteresan şeyleri var mesela. Ben de hatırlıyorum. Bir gün NATO falan tartışılıyor. NATO'yu bırak, KATO'ya bak demişti. Hiç unutmuyorum. Yani bu tür kelimeler tabii moral motivasyondan bahsediyoruz.
Ama bu öyle bir şey değil.
Bak bu çok kıymetli bir şey. Moral motivasyondan bahsediyoruz aslında. Ben öyle görüyorum olayı. Sadece burada böyle bir cesaretten ifade değil ama biraz önce bütçe görüşmelerinde korkunç şeylerden bahsetti. Yani ben burada şok oldum. Bilmiyorum Ali abi ne düşündü. Orada Türkiye muhalefet et, yani ana muhalefet olarak iktidarı muhalefet etmiyor. Türkiye muhalefet ediyor adamlar. Yani burada bir anormal bir şey yaşadık yahu.
Tabii tabii.
Özellikle Aytun Çıray'ın konuşması.
Ama bunu
Şimdi böyle zamanlarda işte birazcık söyleyeyim.
Bu arada ilerleyen dakikalarda onları da vereceğiz.
Yani siyaset burada ihtiyaç olan şey budur.
Hatırlatayım konuklarımıza ama siz anlatmaya devam edin böyle.
Yani ölünüzü, dirinizi, değil mi? <laughs> Denizde, havada, karada budur yani.
Bir gün gelir hepinizi.
bir gün gelir hep.
Evet, hepinizi, birinizi, birinizi, hepinizi toplu bir şekilde bu ifadeler aslında çok da böyle tabii şey de geliyor biraz kafiyeli, biliyor musunuz? Güzel.
Ama yani bu ülkenin duruşu bu olmalı yani.
Bu olmalı. Evet.
Bu Sayın Bahçeli aslında size bir replik verdi yani.
Şimdi bu konuşmasından önce
Replik verdi, o kadar.
biraz şurayı okuyayım. Mesela bu konuşmasından önce daha da önemli yerlere dikkat çekiyor.
Slogan.
Şöyle diyor. Türkiye'mizin bu yakıcı ve vahim gelişmelerine beraber bugün zillet partilerinin neden olduğu 1. Ekonomik sızma, tehdit ve sömürge. 2. Kültürel ve tarihi değerlendirmemize sabotaj. 3. Varlığımıza yönelik stratejik tehdit. 4. Devletin kurumlarına yönelik kuşatma. 5. Milli yapımıza yönelik saldırı. 6. İnançlarımıza yönelik aşağılama. 7. Yoğun bir propaganda ablukası. 8. Gizli servislerin örtülü operasyonu ile karşı karşıya Türkiye diyor. Yani önümüzdeki seçim sürecinde Türkiye'nin veya muhalefetin veya emperyalist güçlerin Türkiye'ye hangi şekilde sızabileceğini veya Türkiye'yi nasıl bir manipüle edebileceklerini çeşitli ekonomik, sosyal, kültürel ve bunların hepsini
Buna biz çatışma çevresi sosyolojik analizi diyoruz yani.
yani
Yani bu ders olarak
Yani
bu
okutuluyor bunlar.
her bir başlık olarak.
akademilerde falan ders olarak yaygınlanır.
Evet, bunlar ders olarak okutuluyor. Biz de okutuyoruz yani.
Evet. Sayın Genel Başkan burada ülkeye vermiş olduğu bir ufuk açıcı bir yol gösterici bir harita sergiliyor. Bugünkü grup oturumundan söylenmiş sözler bunlar da. Herkesin bu özellikle muhalefetin ne yapmaya çalıştığını 8 başlık altında Genel Başkan bunu çok net şekilde ifade etmiş. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Şimdi muhalefetin açıklamalarına bakacağız, onları getireceğiz ama Hikmet Bey size şunu soracaktım. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını dinledik, hemen ardından Sayın Devlet Bahçeli'nin sadece bu meselede değil. Ya bu çok önemli bir mesele, bir harekat söz konusu Suriye'ye. Ama Cumhur İttifakı bileşenleri bir araya geldiğinden beri mesela her meselede ortak bir söylem var. İşte mesela Türk Devletleri Teşkilatı toplantısına katılıyor Türkiye. Oradan zaten hani Milliyetçi Hareket Partisi'nin burada desteği kaçınılmaz. Ama arkasından harekat konusunda öyle, Birleşmiş Milletler'de konuşmasında öyle.
Evet.
Keza Türkiye'nin yeni bir bölgede barış politikası var. Bugün Sayın Devlet Bahçeli onu da söyledi. Yani Sisi ile tokalaşmasını destekliyoruz dedi. Esad'la da görüşülebilir. Her şey Türkiye'nin menfaati için. Burada bunu konuşuyoruz değil mi? İngiliz diplomasisini konuşuyoruz. Artık Türkiye buna benziyor diyoruz. Şimdi tam da böyle bir dönem. Bu arada yeni anayasa çalışmaları, tüm partilerle görüşmeler meclisteki böyle bir dönemde biz geçtiğimiz pazardan beri yani neden bu dönem bir terör saldırısı dedik?
Evet.
Arkasından gelen bu kışkırtmalar, şimdi Suriye'ye yönelik bir harekat, kara harekatından bahsediyoruz. Nasıl bir dönemde biz bunları konuşuyoruz? İşte Amerika Birleşik Devletleri'nden iki açıklama, Dışişleri başka, Beyaz Saray başka, Rusya keza öyle.
Evet.
Bu dönemi bir anlayalım istiyorum. Sahada gördük, Eray Hoca anlattı ama Burada siyaseten mi?
Şimdi aslında Aslında Cumhur İttifakı bu dönemin ruhunu anlatıyor. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımızın aynı zamanda Sayın Devlet Bahçeli'nin anlattığı şeyler bu dönemde, yani bu ülkenin şu anda bir uluslararası tezgahın hazırladığı terör koridoruna karşı duruşu net, aynı heyecanı paylaşan partiler bir arada Cumhur İttifakı olarak ve bu ortak bir görüş, ortak bir heyecan, ortak bir duygu var. Ve burada bizim anlamadığımız şey, biraz önce böyle tam laf arasında gene Ali abiyle konuşurken gene aklıma geldi, bazı şeyler var ki biz bunu siyaseten anlamıyoruz. Ben buna çok kısaca süfli siyaset diyorum. Yani bu bir siyaset tarzı dahi olamaz. Niye? Çünkü demin ifade ettim. Şimdi burada ülkenin bekası, bütün yani küresel güçlerin de olduğu bir yerde biz burada bir saattir Amerika'dan bahsediyoruz. Amerikan askeri var mı diyoruz. Ruslar ne kadar Ruslarla anlaşıp nereye kadar gidebiliriz? Hangi bölgeleri temizleyebiliriz? Nasıl ülkemizin güvenliğini sağlarız diye bütün bu haritalarla her şeyle her şey çırılçıplak ortada duruyor. Benim anlamadığım şey, biraz önce bütçe görüşmelerinde Sayın AK Parti vekilinin de ifade ettiği gibi burada hani bazı şeyler siyaset üstüdür. Ne bileyim yani benim ülkeme birisi saldırıyorsa, bir düşman, bir terörist, ben burada sağ sol, siyah beyaz, Sünni Alevi, etnik köken, kültür, buna bakmam yani. Sonuçta benim toprağım bu. Farklı görüşlerde olabiliriz ama burada insan çok klişe ama çok doğru, milli bir duruş ortaya koyar. Bizim eski sol tüfek abilerimiz vardı. Çok millilerdi onlar. Eski sol tüfek abilerden bahsediyorum. Yani onlar da vatanı kurtarıyorlardı bir şekilde. Go home Yankees falan diyorlardı eski solcular. Onu hatırlıyoruz. Şimdi bakıyorum şu anda Türkiye'ye. Ben Türkiye'nin bunu hak ettiğine inanmıyorum. Siz bu kadar büyük mücadele veriyor ve bu kavga çok derin bir kavga. Yani bugün Türkiye'nin bir meydan okuması var ve küresel güçlere meydan okuyorsunuz. Yani burada oturup da Patagonya'yla mücadele etmiyorsunuz. Biz YPG PKK'ya vuruyorsak, biz bunlar sadece vesayet savaşçılar. Biz perde arkasında aslında gölgenin sahibiyle kavga ediyoruz. Ve çok büyük bir mücadele bu. Şimdi geldik bugünkü bütçe görüşmelerine. Hayır, zaten çok bir şey beklemiyorum. Şöyle, yani programın ilk bölümünde de Ali abi bahsetti. Kılıçdaroğlu'nun sözü var ve bunu tekrarladı iki yerde. Yani bu da seçim vaadi. Dedi ki Türkiye dış politikasını biz 180 derece değiştireceğiz. Akıldan çıkmaması gereken bir ifadedir bu. Bak çok net bir ifadedir. Aksini de bir daha söylemedi. 180 derece ki yaptığıyla da çok tutarlı. Burada çok tutarlı davrandı. Çünkü tezkereye de hayır diyen Kılıçdaroğlu'ydu. Ben şu an Türkiye'nin bütün iddiası, meydan okumasına bakıyorum. 180 derece geriye doğru dönüyorum.
Biraz önce komutanım da söyledi. Hani felaket ötesi bir senaryodan bahsediyoruz. Bir de ben bunu biraz romantik, bak ben biraz bunu romantik anlatayım mı komutanım?
Evet, Allah korusun. <laughs> Düşünmek bile beni tüylerimi diken diken yapıyor.
Şöyle romantik.
Lütfen.
Bize yıllar boyunca bu Kurtlar Vadisi'nde bir replik vardı. Belki hatırlarsınız, Süleyman Çakır'ın repliğidir o.
Teferruat.
Öteki. İşte dedi ki ne yapacağız, buraya gireceğiz deyince şöyle demişti. Azdan az çoktan çok gider. Şimdi ben bunu azdan az çoktan çok gideri yazmaya çalıştım bir dönem. Ne demektir diye baktım. Anadolu'da bir deyiş var mıdır yok mudur diye bulamadım. Herkes bir yere yerleştirdi onu. Azdan az çoktan çok gideri ben bugün Türkiye'de bir yere yerleştirebildim. Şöyle okuyorum. Yani ifademi rahat edebildiğim için onunla o ifadeyi kullandım. Çünkü biraz önce komutan aslında onu söyledi. Şuraya kadar gelmişsin. Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeyi komple kontrol ediyor. 900 kilometre burada artı Irak sınırı. Bir taraftan Yunanistan'a karşı bir mücadele veriyorsun.
Tedbirleri aldık yani.
Tedbir alıyorsun. Adam sana kilit atıyor, onu durdurmaya çalışıyorsun.
Tabii.
Diğer taraftan işte Mavi Vatan var, öteki bölgelerde kontrol altındasın. Diğer taraftan Kafkasya'da Rusya-Ukrayna savaşı. Azdan az çoktan çok gider bu. Şöyle örneğini verdim. Yıllar önce Türkiye, eski Türkiye'de bizim tuttuğumuz bir veyahut da desteklediğimiz siyasi parti kaybettiğinde çok fazla üzülmezdik Ali abi. Yani bir gün geçerdi, ertesi gün neyse nasılsa bu bir sene sonra gidecek.
Tabii. Evet.
Bir sene sonra yenisi gelecek. Ve Türkiye'nin de çok büyük ekonomik gücü yok. Ve öteki zaten Lüksemburg'dan parayı alacaktı. Bu IMF'den alacak.
Hı.
Çok fazla kaybınız yok. İddianız yok çünkü. Kaybım fazla olmaz benim.
Eyvallah.
Şimdi Türkiye bütün dünyayı meydan okuyan bölgesel bir güç ve küresel bir aktör olduğu için bu ülke bu saatten sonra 180 derece geri dönerse işte o zaman Süleyman Çakır'ın azdan az çoktan çok gider numara şeyine numara gider.
Biz onu bir de bence son bölümde bundan sonrayı konuşalım.
Buraya bağlayayım.
Yani söyleyin, reklama gidelim, sonra dönelim ben size.
Bir şey söyle. Ya şunu söyleyeyim. Yani burada içimde kalmasın, şunu da söyleyeyim.
Söyleyin, buyurun.
Yani ben burada tekrar bu aziz milletimizin şunu duyması ve hatırlaması çok isterim. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin. Ya sizin parti lideriniz, genel başkanınız şunu söyledi. YPG bize mi saldıracak dedi. YPG efendim bir terör örgütü değildir dedi. Ve şu anda diyor ki Kılıçdaroğlu, biz sizin elinizi tuttuk bugün konuşmasında. Terörle mücadele ediyorsunuz da biz mi engelledik diyen bir model var karşımızda.
O zaman reklamdan sonra da Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugünkü açıklamalarını geçmişe kıyasla da bir getirelim ekranlara.
Çok şey var konuşacak ama Ali abiden beklerim devam.
Konuşacağız. Hayır hayır, ikinci bölümde konuşacağız. Ağırlıklı olarak siyaseti konuşacağız. Araya gidiyoruz, ardından devam.